Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Felak ve Nas suresi indirilmiştir değil mi? Yüzlerce insan hala elektronik postalarla başka başka sebeplerle soruyorlar. Ya büyü var, sihir var, ne yapalım, ne edelim falan diye. Kardeşim bir kere namazını, abdestini alacaksın. Namazını, abdestini zaten sen kulluğa devam edeceksin. Haramdan uzaklaşacaksın. Başka? Muavvizeteyn, koruyucu Felak ve Nas sureleri var. Size bendeniz bunu tarif etmiştim, bir daha tarif edeyim. Şöyle avcunuzun içini açarsınız. Euzu Besmele ile üç İhlas okursunuz. Her, her birinin başında da Besmele. Üç İhlas okudunuz. Üç kere de Felak, üç kere de Nas okursunuz. Minel cinneti ve Nas deyince yaparsınız avcunuzun içine diye böyle sıvazlarsınız vücudunuzu. Yatağa yatacaksanız, akşam okuyorsanız bir daha yatağınızı böyle nefes ederek sıvazlarsınız. Bu efsuncu sihirbaz hikayesi değil. Haşa. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat sünneti. Bunu kendileri yaparlarmış. Sizler de buna göre dikkat edin.